Komedi Türkiye'ye hoş geldiniz. Haluk Bilginer.
Çok iyi halay başıyım.
Bir şeyin başı ol da.
Gülse Birsel. Güzel bir gösteri seyredeceğiz, öyle hissediyorum.
Sabat.
Gibi olmuş.
Gani Müjde.
Annem hep üzülür hala der. Keşke devam etseydin. Şimdi Bülent Ersoy olmuştu.
Bize sarılmak ister misin? Sevgi ve barış için yapıyoruz biz bunu.
Ne oğlum, ne duruyoruz? Savaş mı çıktı?
Sen niye ikiyüzlü bir insan çıktın ya?
Ben ev kızıyım, o tarraklarda bizim yok benim.
Sesle beraber görüntü naklini de yapabiliyoruz.
Ay enişte, nereden alıyoruz biz bunu?
Graham görüntülü yap, telefonu parayı kıracağız.
O çantandan çıkardığın Alican terlik mi yoksa senin evcil hayvanın lan?
Terliksi hayvan!
Ve Sarp Apak.
Git lan! Atmayın be! Atmayın!
Merhaba dünyalı, ben dostum.
Komedi Türkiye ilk bölümüyle çarşamba akşamı T V sekizde.